Hey Gıt Gıt, yumruklarınla rakibini yen Gıt Gıt.
Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, gördüğünüz üzere gıt gıdımız seri seri yumruk atıyor. Yumruklarla rakipleri yenmek için böyle kendimize antrenman yapıyoruz. Böyle antrenman yapıyoruz.
Kimse bize karşı çıkamayacak.
yüz gücümüz olduğu zaman ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Gideceğiz, Nub'u yeneceğiz. Ya nanik.
Merhaba Num.
Bas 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 bas.
Vay.
Tamam, güzel güzel yendik bence. Yendik dostum, yendik güzel.
Yendik mi? Daha yenememişiz.
Hop.
Dışk.
<laughs> Şimdi canlar Nub'u yendik ama benim ne yapabiliyorum?
Evet.
Eldiven değiştirebiliyor muyum? Eldiven dükkanı. Aa, iki yüz yaptığım zaman ahşap eldiven alabiliyormuşum.
Wow.
Güzel, pet açabiliyor muyum?
iki yüz az kaldı.
Petlere bakacağım. Güzel, beş kupada benim bir kupam var. elli kupada pet açabiliyorum. Burada ne var dostum? Ürkütücü yumurta, elmas yaparsam veya Robux'la ürkütücü dostum.
Ürkütücü yumurta nedir ya?
He, evcil, evcil hayvanları yine aynı şekilde şeyleri, petleri birleştirebiliyorum.
Korkacağız mı sandın? Petleri birleştirmek güzel bir şey bence.
Burada güzel de çok zor denk geliyor canlar ya. Çok yakında diyor. Burada yeni bölümde gelecekmiş görev derken. Hmm, burada görevleri yaparsan ekstra güçlenirsin falan diyor dostum. Ben ne yapacağım biliyor musun? Şu an iki yüz kupa yapacağım. Gideceğim bir tane eldiven alacağım. Eldiven benim için çok önemli. iki yüz kupa derken.
Ahşap eldiven nedir ya?
Ahşap eldiven dostum bak. Artık ahşap eldivenim.
Ahşaptan eldiven mi olur?
Tabii ki bunu yenmek için ne kadar güce ihtiyacım var? bir K. Gideyim bir tane daha nob yenimeyeceğim.
Demir perde olur o zaman.
Nob'la uğraşmayacağım ya. Ben bir K yapıp direkt yenmek istiyorum. Niye biliyor musun? Ahşap eldiveni aldıktan sonra üç üç gelmeye başladı. Peki diğer eldiveni bir buçuk K yapmam lazım.
Hmm. Hmm. Peki bir şey soracağım.
Yani.
Eldiveni değiştirince fazla mı gelmiyor?
Tabii tabii artı üç artı üç gelmeye başladı.
Peki Nub'u dövdüğümüz zaman ne kadar geliyor?
Bu dövdüğümüz zaman bir güç şey geliyor. Orada bir kupa geliyor.
Kupa mı geliyor?
Tabii onlar ayrı dostum.
Ha tamam, kupalar ayrı.
Yani oyunun
Beş kupada bir pet çıkartamıyor muyuz?
yok dostum. Kod şeyleri var mı? Kodları var mı? Canlar bir sürü kod yazdık. Eşya falan geldi. Bu ne? Evcil hayvan şansını arttı. Koy. Koy. Evcil hayvan şansı mı artsın?
Tabi tabi.
Mücevher düşürme şansı artar diyor. Dokunma hasarını arttırır.
Onu da koy.
Bunu da koy. Bundan da koy. Güzel.
Zaten kalmadı.
Hepsinden koyduk. Ha, Robux koyarsan artı beş yer daha açabilirsin diyor. Her şey parayla ya.
Teşekkürler.
Her şey parayla. Şimdi bizim altı yüz müce mücevherimiz var.
Teşekkürler, senin Robux'unu istemiyorum.
Bunu açalım. Buradaki yumurtalar ne veriyor mesela?
Ürkütücü diyor. Niye veriyorsun?
Bir tane açalım. Bir tane açalım canlar. Yani şeyleri boşa mı harcıyoruz?
Oo, gelene bak. Ortak.
Mesela buradan siyah kedi geldi ya dostum. Bu siyah kedi bir dakika ne verecek? Aa, bin diyor. Bence bu iyidir ya.
Emin misin?
Bence iyidir dostum.
Yüzde bin şans mı diyor?
kırk iki kırk hayır ya. yüzde bir şans değil. Oradan mesela güzel bir şey geldi bence.
Yüzde bin.
Şu an mesela burayı bir K yaptıktan sonra canlar şunu yeneceğim.
Bence hiç ürkütücü değilmiş o.
Nasıl ürkütücü değilmiş?
Onlar ürkütücü hayvanlar diye hiç de ürkütücü değil. Tatlış bir kedi çıktı.
He, anladım. Evet bence de. Şu an canlar bunu hızlı bir şekilde yenmemiz gerekiyor.
Güzel. Çok kolay bir şekilde yendik. Ne yapacağım biliyor musun?
Yendik mi ya?
<laughs> Yendik tabii ki dostum. Buradan gideceğim hızlı bir şekilde, bir de bundan açacağım. Mesela bunun gücü ne olacak?
Aç.
Acaba o elmasla açtıklarımız daha mı güçlü?
Olağan dışı kedi.
Olağan dışı. Peki bu evcil hayvanın gücü ne?
He. Kaç verdi?
yüzde yüz yetmiş, yüzde bin. Bu çok iyi dostum. O zaman ben gidip hep bundan açarım. Bir dakika. Elmaslarım var yani sonuçta. Elmaslarla açarım.
Aç elmasını.
Buradan da bunu alalım dostum.
Tamam.
Gelen şeylerin hepsini alırız ya. Bin hasar da oradan geldi. Aç ya, güzel. Aç. Canlar elmasların hepsini ben petlere kullanacağım. Çünkü efsanevi gelirse diyordum. Birkaç tane daha efsanevi getirirsek biz bayağı iyi oluruz.
Efsanevi.
Baksana yüz otuz sekiz yüz otuz sekiz gelmeye başladı. Güzel, aç. Ne gelecek ne gelecek? Bayağı iyi dostum. Bu ne? Görmedim de şu yüzde birlik olandan gelmedi değil mi?
Neden bakmadan açıyorsun?
Şunlar geldi. O on binde bir olan var biliyor musun?
Açıyorsun.
Onun gelme olasılığı çok zor bence. Şundan geliyor. on binde bir olanın gelme şansı yok.
Ha geliyor. Geliyor. On binde.
Efsanevi bu da yüzde yirmi yedi olan kalmadı zaten. Şu an en iyileri takalım dostum.
Bitti ya.
En iyileri tak. Şunları da birleştireyim diyorum. Çünkü birleştirip altın olurlarsa efsane bir şey olabilir yani.
Tabii. Çok.
Altın yapma yeri nereydi? Altın burası. Canlar altın yapabilirsem bayağı iyi olur diye düşünüyorum. Kullanmadıklarımdan bunlar emin olayım da. Hayır. B, iki tane beyaz kullanmıyorum.
Evet.
O iki beyaz seçebilirim. yüzde otuz üç şans ya. Tamamlıyorum. Çok zor. Geldi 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 geldi.
Aa, yes.
<laughs> Bu çok iyi oldu dostum. Altın yaptık.
Tadını çıkar.
Peki bu altın olunca ne oldu? üç bin altı yüz oldu.
Çok iyi.
Şu an üç yüz şey şey üç yüz üç yüz geliyor. Eldiveni ver. En pahalısı hangisi? sekiz K'lık. O altın eldivenim var. Artık sekiz yüz sekiz yüz geliyor.
Artık altın altın döveriz.
Evcil hayvanlar niye böyle oldu bir anda, bir dakika. En iyileri tak dostum. Şu an sekiz yüz sekiz yüz geliyor. Güzel. yirmi K yaptık. Bu kaç K? on K. Ben bunu da bir yeneyim.
<laughs> Gel buraya.
Şu an aslında şeyin bir amacı kalmadı ya. Yenmenin falan bir amacı kalmadı canlar. Biz bayağı güçlüyüz zaten.
Aynen. Biz bunlar ağzını burnunu dağıtıyoruz.
Yani bunu yenmem için elli K diyor. Ben bunu zaten yenerim yani. Ödül olarak da bana civata falan bir şeyler verecek.
Geliyor geliyor.
Onlar ne işe yarayacak?
Civatayı ne yapalım ya?
Ben bunu kırk yedi K iken yenerim dostum. Bak seri seri.
Civata diye bunu mu döveceğiz?
Hiç vurmasına şans bile vermiyorum.
Buna bak.
Görüyorsun değil mi dostum?
Kafa küçücük kalmış, eller böyle.
Aynen. <laughs> Vücut çok gelişmiş ama kafa gelişmemiş. Peki ben bunları ne yapacağım?
Ne oldu? Civatayı aldık.
Ya ben beni niye sürekli buna gönderiyor?
He, ne oldu?
Ben bunu yeneli çok oldu dostum. Burada kaç K yapınca otuz K yapınca. Aç bunu da aç. Zümrütlük taktım.
He.
Ya şu anlamadım dostum. Ben bunları yapınca ne olacak? bin kupa yapınca buraya mı geçebiliyorum?
Ha, bin kupayla sen o, onu diyor.
He.
Taksit taksit döv diyor.
Peki ama bu kazandığım şeyleri ne yapacağım? Civatayı falan ne yapacağım? Bunu anlamadım canlar. Mesela burada mı kullanacağım?
Hmm, ne var?
Onu anlamadım. Yo, burada da bir şey yok ekstra. otuz şeker. Şeker toplamam istiyor. Neyse biraz güçlenirken diğer tarafı yapmak istiyorum. Şimdi bin kupayı rahat yaparım. yüz yirmi bir şeyim oldu bir anda. Güzel.
Peki o büyük nubu dövdüğümüz zaman kaç kupa veriyor?
Bu niye beni sürekli nuba gönderiyor? Ben bunu yeniyorum dostum ya.
Bir daha döv ya. Bir daha döv ya.
Tek bir tane vuracağım ben buna bak. Püh. Uçurdum onu. Tamam, nuba karşı dövüştüm zaten.
E Baştakini dövelim.
Bitti. Ha yine Nub'a göz. Ben zaten bunu dövdüm dövdüm. Bunu dövelim bence de. Dövüş dostum.
Küçücük halimizle seni bir döveriz.
Biz bunu rahat bir şekilde döveriz. Bin kupa yapalım bence canlar. Canlar bin kupa yaptık. Yeni alanı açabiliyor muyuz?
Hadi gidelim.
Daha yakından yürüdü. İşçilik makinası ne alaka? Zindanlar ne alaka? Onlara mı geçebiliyoruz?
Demek ki oraya gidiyoruz.
Bölgenin kilidini aç.
Sahne açıldı.
Yeni yer açtık dostum. Çok güzel. Hala git diyor. Noob'la uğraş diyor. Ben diyor yeni yer açmışım. Bak hala Noob'u mu gösteriyor?
Aynen.
Şaka mı yapıyorsun dostum?
Biz başka adaya geldik.
Vallahi hala git diyor. Noob'u yen diyor. Peki burada alabiliyor muyum yeni eldiven? Eldiven önemli dostum.
Oo, dikenli.
Aa bir dakika. Eldivenler bayağı güçlü. Şuraya tekrar gireyim. Alabileceğim yüz K'lı alabiliyorum. Ve üç yüz elli yaptım. üç yüz elliye de az kaldı ya. Ben burada direkt yaparım zaten. Bir dakika üç yüz elli yapalım canlar.
Yani iki daha bulsak.
Aynen üç yüz elli yapabiliriz. Güzel. üç yüz elli yaptım. Burada üç yüz elliyi açalım. Piramit eldivenim var. Nasıl eldiven? Bakabilir miyim bu eldivene?
Şöyle bir dur bakalım nasıl piramitmiş bu.
Yani ucunda piramit var.
Ee, ucunda piramit var böyle.
Şimdi peki ben buradaki petlere bakmak istiyorum canlar. Kaç istiyor bunlar?
Sen?
Bu kaç istiyor dostum? Gözükmüyor.
Siz nesiniz ya?
Bu Robux'la mı? Diğer petler nerede?
Siz nesiniz ya? Ürkütücü, korkutucu, büyüleyici.
Aa, iki buçuk K istiyor. iki buçuk K kupa istiyor. Ama burayı da yenerim diye düşünüyorum.
Kupa mı istiyor?
Aynen aynen. Bak altmış iki K diyor. üç yüz. Şunu bir buçuk milyonluğu denesem mi şansım acaba?
Yenilirsin tatlım. Çok az.
Çok deme az ama bilmiyorum, deneyeceğim ya. E, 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 dayanıyorum, direniyorum ama yenileceğim ya. Hayır.
Hayır.
Azıcık daha gücüm olsaydı ben bunu yenerdim. Bayağı direndim çünkü ya. Ya yapacak bir şey yok. Tamam vurmayı bırak da yensin.
Yok ya.
Gıt gıt bayıldı. Tamam bırak bizi, tamam bırak. Şunu yeneyim bari. Bu da üç K veriyormuş. Mesela buradan çıkan petler daha mı güzel olacak? Ben onu merak ediyorum. beş yüz K benim gücüm var. Sen hayırdır kardeş?
Ben hiç zannetmiyorum.
Ya buradan çıkan mesela petler kaç? iki buçuk K istiyor değil mi?
Evet.
Açalım canlar bir tane. Buradan çıkan mesela pet daha mı iyi olacak? Yani üç bin altı yüzü geçebilecek bir de nadir gelmesine rağmen.
Nadir.
Bakalım. Bu mu?
dört yüz yirmi beş.
Aa, biz iyi ki canlar kodları yazmışız yani. Daha da ilerleyemezmişiz bundan. Güzel. on milyon güç daha aldım.
Ne oldu?
Bilmiyorum ne oldu. Şununla bir kapışmak istiyorum. dört milyon güçmüş. Son kez de bunu deneyeceğim.
Ya sen nasıl bu adamla başa çıkabilirsin?
Ama en azından direkt yıkılmayacağım. Bak bak dayanıyorum, görüyor musun? Direkt yıkılmadım. Ama çok hızlı yıkıldım.
Yıkılmadım. Ayakta da değilim.
<laughs> Canlar bence oyun çok tatlıydı.
<laughs>
Beğendiyseniz bu tarz videolar çok çok gelsin istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.